Evet, bugün Ziraat Mühendisi Haluk Şensoy'un yanındayız. Fiyatların artmasını bekledik bu zamana kadar fındıkta, ancak beklenen artış gerçekleşmedi. Bir de kokarca musallat oldu biliyorsunuz. Ee, bununla alakalı mücadele nasıl gidiyor? Bu mücadeleye göre önümüzdeki sene kokarcanın etkisi ne olur fındık bahçelerinde üretici adına?
Evet, şu an e, coğrafyamızda e, S T K'lar ve de işte devletimizin oluşturmuş olduğu ekiplerle çok yoğun bir kışlak mücadelesi yapılıyor kokarcaya karşı ve yapılması da gerekiyor. Çünkü biz ne kadar az sayıyla Nisan ayına girersek o kadar e, başarılı olacağız kokarcada. E, üretici ve piyasa kokarcanın vermiş olduğu sıkıntıyı yani kendi gözüyle gördü, tecrübe etti. Onun için işin ciddiyetine de vardı. Şu an yoğun bir ilaçlama programı uygulanıyor. Bu zararlıyla, zararlıyla karşı şimdi e, işte evler, kırsaldaki evler, serentiler, ahırlar, samanlıklar, bu, bu gibi ortamlar ilaçlanıyor. İlaçlanması da lazım ama bir defa ilaçlama da yetmeyebilir. Buradan da tekrar hatırlatmış olalım. Yani bu işin peşi bırakılmaması lazım. Ee, yani kırsaldaki bu yapılar devamlı gözetlenerek eğer varsa sıkıntı gitmemişse tekrar ilaçlanması lazım ki dediğim gibi belli bir popülasyonla e, havalar ısındığı zaman Nisan ayına girmemiz lazım. Çünkü Nisan'da bu hayvanın e, sırtı ısındığında on altı on yedi derecelere ulaştığında bunlar kışlaklardan çıkıp artık tarım arazisine dönecekler. Yani sıkıntı gerçekten çok büyük. E, işte sahil kesimini vurmuştu. Bu defa fındıktan sonra gördük ki yüksek rakımlı ilçelerde de fındık bahçelerinde de çok yoğun görülmeye başlandı. Ee, mücadeleye devam edeceğiz. Ee, Nisan ayıyla beraber de bu sefer e, Nisan'ın özellikle on beş yirmisinden sonra da e, bahçeler ilaçlama programlarına e, alınacak. Yani bir, bir defa ilaçlama yetmeyecek. En az üç defa, belki beş defa, belki yedi defa e, ilaçlamak gerekecek. Çünkü ağzını burnunu değdirdiği bir tarımsal ürün aynen gidiyor, yani çürüyor e, maalesef. Onun için e, bu coğrafyada kahverengi kokarca ne kadar e, risk oluşturacak, e, ileriye matuf, e, bu, bunu da gözlemleyeceğiz. Onun da tecrübesini yapacağız. Yani bundan önce girmiş olduğu ülkelerde tarımsal üretimi çok büyük bir şekilde e, etkilemiş, tarımsal üretimi düşürmüş. E, biz de gö- gözlemleyeceğiz. İşte en az üç sene beş sene bu sıkıntıyı çekeceğiz. İşte bir milyon tane iki bin yirmi beş yılında tarımsal alanlara, coğrafyaya e, samuray arısı da devlet tarafından üretilen e, Biyolojik mücadelede samuray arıları koy verilecek. Onlar da bir taraftan e, popülasyon genişleyecek. Onlar da mücadele edecekler. Bakacağız. Yani Allah yardımcımız olsun. Gerçekten e, sıkıntı, kahverengi kokarca sıkıntısı çok büyük. Risk çok büyük. Bu, bu sene yaşadık. Fiyatları da bayağı bir geri düşürdü. Psikolojik olarak çok etkilendik. Yani e, evet.
Aslında burada bir araya gireceğim müsaadenizle. Kokarca fındığa zarar verdi. E, kaliteli fındık e, azalmış oldu. Buna mukabil fındık fiyatlarının artması gerekmez miydi?
Ya şimdi e, tabii ki artması gerekirdi. Şimdi ben söylemiyorum. Tamam, ziraat mühendisi Haluk Şensoy işte maliyet analizi yapıyor. Üretici hep üreticinin lehine, hep fındık fındık fiyatının işte üretici lehine konuşuyor. O, onu şey yapıyor. Yani algısal olarak burada yerleşti ama şimdi bir gerçek var. Ben söylemiyorum. Bu işin akademik yönündeki hocalar da kahverengi kokarca iki bin yirmi dört yılında fındığa en az yüzde yirmi re-, rekolte olarak, nitelik ve nicelik olarak zarar verdi. Yani akademik insanlar söylüyor bunu. E, rekoltesi de aşağı düşmüşse bu fındık halen nasıl yüz yirmi, yüz yirmi lirada tutuluyor? Çünkü altı yedi ay önce bu fındık yüz kırk liradan satılmıştı. Hem de iki yüz yirmi dördün yeni mahsul ürünü yüz yirmi liradan halen nasıl e, şey yapılıyor, tutuluyor? Ya tabii ki e, paranın olduğu yerde her türlü sıkıntı oluşuyor. E, bunu insanlarımız da biliyor. Bu artık e, fiyat konusu da çok büyük can sıkmaya başladı. Şu an üreticide çok büyük bir küskünlük var, bıkkınlık var. Ee, üretici artık ben daha bahçeme masraf etmeyeceğim. Çünkü para kazanamıyoruz. Uğraşıyoruz. Ee, gübre fiyatı artıyor, ilaç fiyatı artıyor. Hakeza işçilik katlı katına artıyor. Ama fındığın fiyatı ya yedi ay önceki fiyat bari olsun diyelim hadi. Ya yüz yirmi liraya fındık mı olur? Yani üretici bununla nasıl baş edecek? Ee, çok büyük sıkıntı var. Yani e, üretici bu kahverengi kokarcayı daha işte yeni konuştuk. Üretici en az gerekiyorsa üç defa, beş defa, altı defa kahverengi kokarcayla mücadele etmesi için parselinde e, bunun ilaçlamasını yapması gerekecek. E, ürününden para kazanmayan üretici bu mücadeleyi nasıl yapacak? Hepsi bilinmez sorular. Ha, üreticinin de çok umurunda da değil. Hani fındık fiyatı şu an bakıyoruz üretici aman biz yandık öldük falan diye de ki, ki kimse feryat etmiyor ama e, eğer durum böyle giderse ülkenin fındık üretim miktarı çok düşecek. Bahçeler orman olacak. Yani bahçesiyle ilgilenmezse üretici bu fındık e, nasıl üretilecek ki? Yani çok büyük bir sıkıntı. Yani ileriye doğru aynı zamanda ülke kaybedecek. Yani şu an fındıktan işte on yılda yirmi milyar doların üzerinde para kazandık diye övünüyoruz ama artık bu, bu paralar bile bir risk oluşturuyor. Yani Eğer böyle giderse dünya fındığının yüzde yetmişini seksenini üreten ülke artık neredeyse tekel olmaktan ileriye doğru böyle giderse, eğer fiyat politikası böyle giderse bu da bir risk oluşturuyor. Yani ülke zarar ediyor. Ülke kaybedecek. Üreticinin çok umuruna değil gibi falan gözüküyor ama hep beraber kaybedeceğiz. Yani bu coğrafyada tarımsal olarak ne yetiştirebileceğiz ki? Yani bu coğrafyanın tek geçim kaynağı fındık diyoruz ama fındıktan üretici para kazanmazsa bu da büyük bir kaos, büyük, büyük bir, yani çok büyük sıkıntı var şu an.
Peki e, önümüzdeki seneyle alakalı öngörüleriniz ne? Hem fiyat açısından hem de kokarca ile mücadeleyi takip ediyorsunuz. E, kokarcanın etkisi nasıl olur?
Ya kokarcayla şimdi yine de bu üretici para kazanamadığı halde yine de duyarlı. Bak yine de duyarlı. Şu an dediğim gibi işte Kasım ayındayız. Şu an yine de bağında, bahçesinde hani işte kokarcanın kışlaklarında işte o ekipler ilaçlama yapıyorlar. Yine de ilgileniyor üreticiler ama bu fındık fiyatı eğer bu şekilde halen dip fiyatlarda durursa üretici, o ilgilenen üretici kesimi de üretimden çekilme riski var. Sıkıntı bu. Yani üreticinin biraz moral bulması lazım. Fındık fiyatlarının artık ayaklanması lazım. Her şey katlı katına gidiyor. Türkiye'de fiyatı artmayan tek bir fındık kaldı. E, bu da yazık günah. Yani ürünü üretiyorsun. Türkiye'de e, dünyada tekel olduğun ürünü üretiyorsun. yüzde seksenini satıyorsun. Döviz kazanıyorsun ama tek bir kazanmayanı var, o da üretici. Ne kadar sürdürebilirsin bu tarımı? E, yani e, olay tamamen e, yönetimde. Olay, o, olay tamamen yönetimde. E, artık yani şapkayı öne koyup düşünmeleri lazım.
Aslında bu sene açıklanan fındık fiyatı e, yaklaşık olarak dört dolara tekabül ediyordu. E, üreticinin hep beklentisi de dört dolardı. Şunu söyleyebilir miyiz? Demek ki dört dolar yetmiyor. Veyahut dört dolar verildi ancak enflasyonist ortamdan dolayı yeterli olmadı.
Ama şu var, şimdi doların kendi değerini bulmuşken mesela işte bundan önceki senelerdeki dört dolar güzel para ama dolar, doları biliyoruz ki ekonomik yönetimden dolayı dolar baskılandı zaten. Dolar bir senedir otuz iki, otuz üç, otuz dört bandında. Doları zaten devlet tuttuğu için e, dolarsal olarak yüksek gözüküyor. Yani sıkıntı o. Yani dolar diğer senelerdeki gibi alım gücü devam ediyor olsaydı, yani enflasyonla doğru orantılı olarak doların artmış olduğu gibi bir fiyat, fiyat olmuş olsaydı sıkıntı yoktu. Ama dolar zaten baskılanmış durumda. Yani bir senedir enflasyon yüzde yetmiş, dolar aynı fiyatta kalıyor. Bir, bir esprisi yok ki fındık fiyatı olarak.
Enflasyon verileri de açıklanıyor. Yavaş yavaş artık takvim yılı olarak Aralık ayındayız. iki bin yirmi beşe gireceğiz. Ee, Bu hayatı da hep birlikte yaşıyoruz aslında sokaklarda, marketlerde alışveriş yaparken.
Yüzde kırk küsürlü, yüzde kırk beş kırk yedi küsürlü falan e, e, enflasyon rakamları var iki bin yirmi dört yılı için. E,
Tahmini fındık fiyatı ne olur iki bin yirmi beşte? Çok erken bir soru ama
çok erken bir soru. Yani e, bunu biraz işte e, yaşayıp da göreceğiz. Rekonteye bakacağız.
ya da şöyle sorayım. Devlet e, bu sene belki farkında değildir. Hüsnü zanda bulunalım. Devlet bu sene farkına varmamış olabilir ancak önümüzdeki sene e, yapılacak görüşmelerin ardından bu sene yaşanan sıkıntının farkına varıp fındık üreticilerine bir jestte bulunabilir mi?
Ya şimdi bu e, genelde fındığın desteklenmesi yönetim tarafından biraz da seçimlerle alakalı. Yani hadi e, çok fazla etik olmamış olsa bile konuşmamız bu yönde ama bilinen bir gerçek var. Seçim yıllarına denk gelmiş olsa e, belli bir birim daha yüksek e, açıklanıyor fındık fiyatları. Piyasa o şekilde oluşuyor. E, ufukta gelecek senede seçim olmadığı için yani o yönden de bir beklenti yok. Ama devlet yani yönetim şunu görmesi lazım. Ürününden para kazanamayan üretici ürüne küsüyor ve artık o ürünle çok fazla ilgilenmiyor. Gübresini atıyor veya az atıyor. İşte bak kahverengi kokarca çok büyük sıkıntı. İşte atıyorum beş defa ilaçlama yapması gerekiyorsa bir defa yapıyor veya yapmıyor gibi üretim düşüyor yani. E, devletin bunu görmesi lazım. Çünkü fındık gibi tekel ürünü olan e, konu mevzu bahis. Yani bu ürün mevzu bahis. Sen bunu baltalıyorsun. Yani e, değer vermemekle beraber, üreticiye zarar ettirmeyle beraber artık bu ürünün üretimi e, düşüyor. Tekellikten çıkacak. Yani tekel ürün ne? Bir ürünün dünyada yarısından fazlasını üretiyorsan bu senin tekel ürünündür. Fındık şimdi Türkiye'nin tekel ürünü, en değerli tekel ürünü tarımsal ürünlerde. E, yavaş yavaş artık çünkü dünyada çoğu ülkeler e, takip ediyoruz ki artık fındık dikim alanlarını genişletiyorlar. Eğer üretici küser de fındığına da bakmazsa yavaş yavaş bu tekel ürünü elimizden çıkıyor. Yani bundan bahsediyorum. Hadi bu güncel üretici zarar ediyor falan. İleriye doğru çok büyük tehlike var. Yani fındık neredeyse elimizden çıkacak.
Fındık fiyatından çıkıp son sorum yine kokarca ile alakalı olsun. Ee, sadece fındık değil de mesela Akdeniz'deki narenciye üreticileri için de kokarca bir gün sorun olabilir mi? Yani Türk tarımını topyekün bir tehlike olarak e, söz konusu mu kokarcanın?
Şimdi tabii kokarca yeni keşfedilmedi. bin sekiz yüzlü yıllarda literatüre girmiş, kayıt altına alınmış, öyle biliyoruz. İşte kokarca ilk defa Türkiye'de görülmüş falan bir şey de değil.
E, işte de nerede? Çin, Çin'de, Hindistan'da görülen bir zararlı bu. Ondan sonra ne yapmış? İnsanlar vasıtasıyla dünyayı dolaşmış. Amerika'ya gitmiş. E, özellikle elma tarımını vurmuş. Orayı çökertmiş. Ondan sonra Avrupa, oradaki tarımsal üretimi baltalamış. Ondan sonra Rusya, Gürcistan. Yani orada sadece fındık değil ki, bakın Amerika'da en fazla majör olarak elma tarımını vurmuş. Yani ha o coğrafyada hareket tarzını da tam bilmiyoruz. Şimdi e, Allah'ın yaratmış olduğu bir hayvan nihayetinde, o da bir canlı, o da karnını doyuracak. O da sen nasıl insanlar geçimini sağlamak için uğraşıyorsa o hayvan da yaşamak için mücadele ediyor. E, konforlu yaşamaya çalışıyor. Şimdi e, işte düşünün, sadece majör olarak bu sadece fındığa zarar veren bir zararlı türü değil ki, bu üç yüz çeşit meyve ve sebzeyi götüren bir canlı. Yani narenciyeyi de götürür. Zaten e, gördük ki tüm sebzeleri götürüyor. Ki kiviyi de götürdü, domatesi de götürüyor. Yani ağzını burnunu sürdüğü aromasından dolayı zaten adı üstünde kokarca, o, o meyve sebze çürümeye başlıyor. Yani çok büyük risk. Tüm tarımsal üretim adına çok büyük risk kokarca. Onun için e, yani Türkiye sadece e, Karadeniz'den ibaret değil. E, onun için yani devlet, yönetim tüm coğrafyalarda erkenden de önlemini alsa daha iyi olur diye düşünüyoruz teknik eleman olarak.
Peki, teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Allah yardımcımız olsun. Yani fındık için konuşuyoruz. Allah yardımcımız olsun. Hem fiyatsal anlamda e, yani buradan da sesleniyoruz yönetenlerimize. Bu fiyatlarla bu mücadeleler yapılmaz. İkincisi de kahverengi kokarca gerçekten coğrafyamızda çok büyük risk. Ee, onun için de e, tedbiri elden bırakmamamız lazım ama fiyatla doğru orantılı bu. Üretici fındıktan ne kadar e, bir umut görürse o oranda bahçesinde bu zararlıyla da mücadele edecek. O oranda mücadele edecek. Işık görmezse fındığın fiyatında zaten gücü belli üreticinin. E, eğer ışık görürse fiyatında bahçesinde daha fazla mücadele edecek.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Yok.
Sağ olun.